Merhaba arkadaşlar, ben Selma Sonay. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size Rusların meşhur pastası Medovik tarifini vermeye çalışacağım. Önce malzemelerimi sayıyorum. Yumurtam var, tereyağım, balım, şekerim, karbonatım ve unum var. Yumurtamla şekerimi iyice çırpacağım. İçerisine balımı ilave edeceğim ve karbonatımı ilave edip ocakta biraz karamel rengini alana kadar kavuracağım. Daha sonra tekrar mikser kabıma alacağım. Unumu ilave edeceğim ve hamur haline getireceğim. Yumurtamı ve şekerimi çırptım. Tencereme aldım malzememi ve daha sonra içerisine balımı ilave ettim. Bu aşamada kısık ateşte kavurmamız gerekiyor. Çünkü dibine tutma olasılığı yüksek olduğu için daha temkinli hareket ediyorum. Kavurma işlemini biraz yaptıktan sonra içerisine karbonatımı ilave edeceğim ve karbonatla da tekrar kavurmaya devam edeceğim. Daha sonrasında sıvı malzememi mikser kabımın içerisine alacağım. Unumdan hemen hemen bir bardak kadarını ilave edip karıştıracağım ve malzememin birazcık soğumasını bekleyeceğim. Tereyağımı bu aşamada ilave edeceğim. Malzememin biraz soğumasını bekledikten sonra kalan unumu ilave edeceğim. Daha sonrasında buzdolabında biraz bir saat kadar falan bekleteceğim. Sonra açma işlemine geçeceğim. Malzememde de yazdığımız gibi altı su bardağı unumuz var. Unumuzun bir kısmını sıvı malzemem sıcakken ilave ettim. Şimdi soğuduktan sonra da altı bardağını ilave edip karıştırıp hamur haline getireceğim. Arkadaşlar şimdi Medovik pastamın kremasını hazırlayacağım. Önce üç paket, yani altı yüz gram kadar bir kremayı çırpma kabımın içerisine alıyorum. Kremamı şimdi kabartacağım. Kabarttıktan sonra diğer malzemelerimi içine ilave edeceğim.
Hamurumu dinlendirdim buzdolabında. Şimdi bu hamurumdan sekiz eşit beze çıkartacağım. Ondan sonra da her bezeyi hangi büyüklükte yapmak istiyorsam o büyüklüğe göre açacağım. Çok ince bir hamur açacağım. Bunlar pastamın bisküvileri olacak. yüz altmış derecede yedi dakika pişireceğim hamurlarımı. Bisküvilerimin üzerine hazırlamış olduğum kremamı sürüyorum. Mümkün olduğu kadar eşit sürmeye çalışacağım. Bisküvim bitene kadar bu işlemi tekrar edeceğim. Pişen e, bisküvilerimi çok fazla soğumasına müsaade etmeden, sıcak ve esnek şu anda. Bu şekildeyken şöyle hangi büyüklükte istiyorsam kalıpla kesiyorum. Tabii bunu siz evde böyle kalıbınız yoksa, çember kalıbınız, tabakla da kesebilirsiniz etrafından bıçakla. Kenarlarından kalan malzemeleri de daha sonra rondoda öğüterek üstüne ve kenarlarını döşeyeceğim. Medovik pastamı e, buzdolabında en az altı saat kadar beklettim. Bisküvilerim yumuşadı, belli oluyor zaten, şöyle inişli çıkışlı olmuş. Kelepçe kalıbını koymamın sebebi kremam bisküvilerimi yumuşattığı zaman yayılmasını istemediğim için kelepçe kalıbımı çıkartacağım. Etrafına ben şöyle bir asetat kağıdı kesip koymuştum. Bunu da çıkartacağım. Kalan kremamla pastamın etrafını, üstünü tekrar sıvayacağım. Ondan sonra önceden de söylemiş olduğum gibi kalan bisküvi parçalarım, kenarlarından kalan bisküvi parçalarımı rondoda öğüttüm. Onlarla kenarlarını ve üstünü süsleyeceğim. Arkadaşlar, medovik pastamız hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.